Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün de güzel bu şiş işi ajurlu modeli paylaşacağım size. Modelimiz bu şekilde 7 9 olarak 7 burada ilmeğimiz var. 9 da burada var. Toplamda 16 ilmekten kuruluyor. Ben 3 numaralı şiş ile çalıştım. Siz istediğiniz iple, istediğiniz şişle çalışabilirsiniz. Her türlü örgülerinize gidebilecek harika güzel bir model. Evet, arkası bu şekilde. Modelimize geçmeden önce küçük bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Çıkan zili aktif hale getirdiğinizde bu tarz videolarımdan ilk defa siz haberdar olursunuz. Evet, ben şişime 25 tane ilmek attım. Şöyle tam bir model, iki tane de ara model paylaşacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar modelim, kenar ilmeğim, iki tane ters ilmek örüyorum. 1 2 3 düz, 1 2 2 ters ilmek, 2 ters, 3 düz, 2 ters, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. 9 tane düz ilmek ördüm. 2 ters, 1 2 3 düz, 2 ters, bir tane de kenar ilmeğimiz var. Arkada herhangi bir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimizi nasıl görüyorsak o şekilde öreceğiz. 2 tane düz, 3 tane ters, 2 düz, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tane ters ilmek, 2 düz, 2 3 ters, 2 düz, bir tane de kenar ilmeğim var. Arka sırayı tamamladım. Şimdi ön sıradayız. Tekrar kenar ilmeğim, 1 2 tane ters ilmeğimiz var. Bu ilk ilmeğin içinden ilmeğimizi çıkartıp düz olarak örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Tekrar içinden üçüncü ilmeği çıkartıp örüyorum. 1 2 ters, 1 2 düz, 2 ilmeği sağa kesiyorum. 1 2 3 tane düzümüz oluştu. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. Tekrar bir dolama yaptım. 2 ilmeği sola kesiyorum. 2 düz örüyorum. 2 ters. Bu ilk ilmeğin içinden bir tane düz ilmek örüyorum. Çıkartıyorum. İlmeğimizi çıkartmadan bir dolama yapıyorum. Yine aynı şekilde içinden bir ilmek daha örüyorum. 1 2 3 tane ilmeğimiz oluştu. Burada bir ilmek kesilirken ortadan bir tane ilmek artıyor. Arkayı gördüğümüz gibi örüp geleceğim. Evet, tekrar ön sıradayız ve iki ters ilmeğimiz, 1 2 3 düz ilmek, 2 ters, bir düz örüyorum. Bu iki ilmeği birlikte sağ kesiyorum. Bir dolama yaptım. 1 2 3 düz, bir dolama, 2 ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz, 1 2 ters, 1 2 3 düz, 2 ters, bir tane de kenar ilmeğimiz var. Arka sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Terslerimizi ters, düzlerimizi ise düz olarak örüp arka sırayı tamamlıyoruz.
Kenar ilmeğim, 2 tane ters. Burada 3 tane düzümüz var. İlk düzü diğer ilmeğin tepesinden aşırdım. Çıkartmıyorum. Bir düz ördüm, bir dolama yaptım. Tekrar içinden aynı şekilde 2 tane ters ilmek, 1 2 3 düz örüyorum. Bir dolama yaptım. Ortada 1 2 3 tane ilmeğim var. Arkadan girip üçünü birlikte örüyorum. Bir dolama yaptım. 1 2 3 düz örüyorum. Yine aynı şekilde bu ilk ilmeği içinden bir tane düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Yine aynı şekilde iki ters ve bir kenar ilmeğimiz. Arka sıra ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüp geleceğim. Yine ön sıradayız. 2 ters, 1 2 3 düz, 1 2 ters. Bu sıra ilmeklerimizin tamamını düz olarak örüyoruz. Arka sırada ise ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Örüp gelelim. Evet, tekrar ön sıradayız ve modelimizi tamamlamış olduk. 1 2 ters, Bu ilk ilmeğin içinden bir tane ilmek çıkartıyorum, bırakmıyorum. Bir doluyorum. Bir tane daha örüyorum. Yine aynı şekilde 1 2 3 tane ilmeğim oluştu. 2 tane ters, 1 2 düz, bir üst modele geçiyoruz. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısı, 2 tane düz ördük. 2 ilmeği sağ örüyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeği birlikte sola kesim yaptım. 1 2 tane düz ilmek. Şu tabanda yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Model birbirini tekrar ediyor. Bir dolama yapıyorum. Bırakmıyorum. Tekrar içinden bir tane daha çıkartıyorum. 2 tane ters ve bir tane kenar ilmeğimiz. Evet, modelimiz bu kadar. Örecek olan herkese kolay gelsin diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum.